Selam arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte Kayseri'nin efsane lezzeti yağlama yapıyoruz. Hazırsanız hemen e, yapımına geçelim. Tenceremizin içerisine kıymamızı alarak hafifçe sıvı yağımızla kavuruyoruz. Kıymamızın rengi döndükten sonra içerisine iki adet kuru soğanımızı da ekleyerek kavurmaya devam ediyoruz. Güzelce kavrulan kıyma ve soğanlarımızın üzerine doğradığımız kırmızı kapya biber ve yeşil biberimizi ekliyoruz. Onu da güzelce kavrulduktan sonra üzerine bir yemek kaşığı domates salçası ve yarım yemek kaşığı da biber salçamızı ekliyoruz ve salçamızın kokusu çıkana kadar beraber kavuruyoruz. Kavrulmuş olan salçamızın üzerine baharatlarımızı da ekliyoruz. Bir tatlı kaşığı kadar pul biber, karabiber ekliyoruz ve güzelce karıştırıyoruz. Daha sonra doğradığımız domateslerimizi de kıymamızın üzerine ekliyoruz. Domateslerimiz hafif suyunu bırakana kadar ağzı kapalı bir şekilde bir beş dakika pişiriyoruz. En son üzerine bir tatlı kaşığı tuzumuzu da ekliyoruz. Damak tadınıza göre tuzunuzu, baharatlarınızı ayarlayabilirsiniz. Üzerine bir su bardağı sıcak suyumu da ekledim. İç harcımız bu şekilde hazır. En son bir yemek kaşığı dolusu tereyağımı da ekledim. Bol yağlı ve gerçekten misler gibi güzel bir iç hazırlamış olduk. Tenceremizin altını kapatıyoruz. Üzerine bir tutam maydanozumuzu ekledikten sonra bir kenara alıyoruz.
Yoğurma kabımıza bir su bardağı ılık su, bir su bardağı ılık sütümü aldım. Üzerine bir tatlı kaşığı tuz ve bir tatlı kaşığı da şekerimi ekledim. Küçük bir fincanda sıvı yağımı ve bir paket kuru mayamı ekledikten sonra güzelce karıştırıyoruz. Karışımımızın üzerine aldığı kadar unla bir hamur yoğuruyoruz. Bu aşamada elimizle yoğuruyoruz. Hamurumuzu hızlı bir şekilde toparlamak için gördüğünüz gibi hamurum bu şekilde kulak memesi kıvamında yumuşacık bir hamur hazırladım. Yaklaşık on beş yirmi dakika bekletip hamurumun kabarmasını bekliyorum. Kabarmış olan hamurumuzu hemen tezgahımızın üzerine alıyoruz. Hamurlarımızı elli gramlık bezelere ayırıyoruz. Peki siz nasıl hazırlıyorsunuz? Ee, yağlamanızı gerçekten çok merak ediyorum. Eğer yorumlar kısmına yazarsanız hepsini tüm samimiyetimle okuyup size dönüş sağlamaya çalışacağım. Bütün bezelerimizi bu şekilde hazırladık. Üzerine bir poşet alalım ki kabuklanma olmasın. Hamurlarımızı açmaya geçiyoruz. O kadar güzel yumuşak kıvamlı bir hamur olmuş ki arkadaşlar. Gerçekten çok güzel. Yaklaşık servis tabağı büyüklüğünde hamurlarımızı bu şekilde açıyoruz. Kalınlığı ne çok fazla kalın ne de ince olacak şekilde bezelerimizin hepsini açıyoruz. Açtığımız bezelerimizi ısıttığımız tavamızın içerisine alıyoruz. Önlü arkalı hafif kızardıktan sonra bu şekilde hazırlıyoruz. Bizim için kızarması yeterli oluyor. Bütün yufkalarımızı tavamızda hepsini hazırlayıp kızarttıktan sonra birbirlerinin üzerine gelecek şekilde koyuyoruz ve üzerlerine bir havlu kapatıyoruz ki ekmeklerimiz kurumasın.
İnanılmaz güzellikte, gördüğünüz gibi kabarması tam istediğimiz gibi olmuş. Mutlaka e, ekmeklerimizi üst üste koyup üzerlerini kapatmamız lazım. Bu püf noktasına uyalım, yoksa e, kuru e, ve sarılmaya müsait olmayan bir e, ekmek hazırlamış oluruz. Onun için bu püf noktasına uyalım arkadaşlar. Bütün yufkalarımı bu şekilde bitirene kadar işlemime devam ediyorum. Gördüğünüz gibi bütün ekmeklerimi hazırladım. Üzerine havlu koyduğumuz için hiçbir şekilde kuruma olmadı. Servis tabağımıza yufkalarımızın önce uçlarını yağlı sosuna batırarak üzerine harcımızı koyuyoruz. Bütün işlemi yağlamamız bitene kadar devam ediyoruz. En son katımı da koyduktan sonra işlemimiz bitmiş oldu. Gördüğünüz gibi arkadaşlar yağlamam hazır. Hemen şöyle güzelce de bir kesmek istiyorum. Mutlaka ayda bir defa yaptığım güzel bir yağlama tarifi. Kesinlikle denemediyseniz bu güzel tarifi deneyin. Benim tarifimle de denemek isterseniz detaylı bir şekilde açıklama kısmına yazacağım arkadaşlar. En sonunda üzerine bolca sarımsaklı yoğurdumuzu da döküyoruz. Bu şekilde yağlamam hazır. Şöyle iç katmanlarını da size göstermek istiyorum. Gerçekten tek kelimeyle muhteşem bir lezzet. Şöyle nasıl yenildiğini de bir göstermek istiyorum. Bu şekilde deneyeceklere kolaylıklar diliyorum. Başka bir tarifte tekrar görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.